Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevilay Uysal. Bugün sizlere tığ işi kolay bere yapımını anlatacağım. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Abonelik ücretsiz. Videolarımı ücretsiz izleyebilirsiniz. Zil simgesine tıkladığınızda tüm yazan yeri seçerseniz yeni çekeceğim videolardan haberdar olursunuz. Hepinize kucak dolusu sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Yapacak olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Zaman kaybetmeden beremizi yakından görelim. Gerekli malzemeleri gösterdikten sonra yapılışına geçelim arkadaşlar. Beremiz yakından bu şekilde çok şık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hem de kolay yapılışı. Kafa mankeni üzerinde nasıl durduğuna bakalım. Boyu gayet ideal. Yetişkin insanların kullanabileceği bir bere. Bu şekilde şöyle görelim arkadaşlar. Arkaya doğru bu şekilde sallanıyor. Ee, kısa bir bere değil. Boyutu ideal gördüğünüz gibi. Böyle bir pompon yaptım ben. Siz isterseniz tuhafiyelerde hazır olarak satılan böyle pomponlar var arkadaşlar. Bunları da arka kısmına doğru dikebilirsiniz berenizi bitirince. Ben bere için elimde böyle ihraç fazlası bir iplik vardı. Kalınlığını sizlere göstermek istiyorum. Siz elinizdeki ipliği değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu kalınlıkta bir iplik. Bebe yünüyle kıyaslarsak hemen elimde Kartopu Baby One ipliği var arkadaşlar. Onunla kıyaslayalım. Gördüğünüz gibi biraz daha kalın. Tığ numaram beş numara, üç milimlik tulip tığ kullandım. Ben videoda beyaz iplik kullanacağım arkadaşlar. Sizlerin daha net görmesi açısından siz istediğiniz renk tonuyla çalışabilirsiniz. Tığımı bu şekilde alıyorum. Toplamda on iki adet zincir çekeceğim. Çektiğim zincir şuradaki lastik boyunu belirliyor arkadaşlar. Siz lastiğinizin daha uzun olmasını isterseniz on beş zincir de çekebilirsiniz. Zincirlerimizi çok sık çekmeyelim. Bu şekilde devam ediyorum. on iki adet zincir çekiyorum. on iki adet zincirimi çektikten sonra tığımın başına doluyorum. Bir tane zincirimi atlıyorum. İkinci zincirimin içine bu şekilde geçiş yapıyorum. İki çekmeli trabzan oluşturuyorum. Tığımın başına doladım. Aynı şekilde diğer zincirimin içine geçiş yapıyorum. İki çekmeli trabzan oluşturuyorum. Tığımın başına doladım. Yine aynı şekilde önümdeki zincirin içine geçiş yapıyorum. İki çekmeli trabzan oluşturuyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Buradaki zincirlerin içine iki çekmeli trabzan oluşturalım.
Sıra sonuna kadar geldim. Saydığım zaman toplamda on adet trabzanım kaldı elimde. İkisi kenar kısmına gitti biliyorsunuz. Şimdi iki zincirimi çekiyorum arkadaşlar. Modelimi döndürüyorum. Modelimi döndürdükten sonra tığımın başına doladım. Gördüğünüz gibi üst kısımda şöyle tuttuğumuz zaman ilmekler gözüküyor arkadaşlar. İkili zincirlerimiz gözüküyor. Buradaki ilmekten değil de kendimize doğru olan ilmekten değil, diğer ilmekten bu şekilde geçiş yapıyorum. Tığımın başına doladıktan sonra iki çekmeli trabzanımı oluşturuyorum. Tığımın başına doladım. Aynı şekilde hemen buradaki ilmekten geçiş yapıyorum. İki çekmeli trabzanımı oluşturuyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonuna kadar geldim. Sondaki ilmeğimi nasıl aldığımı sizlere göstermek istiyorum. Şöyle sayalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani buradaki köşedeki zincirimizi de bir trabzan olarak sayıyoruz. Tığımın başına doladım. onuncu trabzanımı sondaki ikili ilmeğimin içinden geçirerek bu şekilde trabzan yapıyorum. bir, iki zincirimi çekiyorum. İsteyen üç de çekebilir. Trabzanın boyuna göre çalışabilir. Tığımın başına tekrar doladım. Böyle tuttuğum zaman buradaki zincirlerimin bize doğru değil de diğer tarafa doğru olan ilmeğinden geçişimi yapıyorum. Tığımın başına doladıktan sonra ikili trabzan oluşturuyorum. İki çekmeli. Tığımın başına doladım. Aynı şekilde buradaki ilmekten alıyorum arkadaşlar. Kendimize doğru duran ilmekten değil de bu ilmeğe doluyorum. İki çekmeli trabzan oluşturuyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Her zaman sıra sonunda sayalım. Her zaman bizim trabzanımız on trabzandan oluşacak. Kesinlikle artmayacak ve eksilmeyecek. Daha düzgün durmasını isterseniz o şekilde çalışın arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyorum. Sıra sonunda sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, onuncu ilmeğimi de almak için tığımın başına doladım. Köşedeki ikili ilmeğin içinden geçiş yapıyorum. Bu şekilde iki çekmeli trabzanımı oluşturuyorum. Sevgili arkadaşlarım, ben beremde lastik kısmını toplamda otuz yedi sıra gittim. Sizin kafa ölçünüz ve ipinizin kalınlığına, inceliğine göre değişir. Sizler lastiğinizi yaptığınız zaman kafanıza göre ölçün. Çok sıkı bir bere mi istiyorsunuz? Çok yumuşak, böyle daha bol bir bere mi istiyorsunuz? Ona göre çalışın. Benim ipliğim biraz daha kalın olduğu için bu şekilde çalıştım.
Sizin isteğinize kalmış bir şey. Ben videomu çok uzun tutmamak için belli kısma kadar lastiği öreceğim arkadaşlar. Küçük bir kısımda size berenin yapılışını, nasıl eksiltme işlemleri yaptım yukarı kısımda, onları da göstereceğim. Çok kolay zaten. Hepinizin anlayacağına eminim. Şimdi arkadaşlar bu şekilde devam edelim. İki zincirimi çekiyorum. Geriye dönüyorum. Aynı şekilde buradaki ilmeklerimin kendimize doğru duran değil, diğer ilmeğin içinden geçiş yaparak trabzan oluşturuyorum. Lastiğinizi bu şekilde oluşturun arkadaşlar. Ee, ölçüsünü belirleyin. Sonra ben sizlere üst kısımda ne yapacağımızı göstereyim. Şimdi lastiğimizi birleştireceğiz arkadaşlar. İlk yaptığımız, gördüğünüz gibi e, trabzanlarımızın sırasıyla son yaptığımız trabzanların sırasını birbirine birleştireceğiz. Onun için de ilk önce lastiğimizin ön veya arka yüzü olduğunu belirlememiz gerekiyor. Ee, şöyle bakıyoruz. Baktığımız zaman trabzanımızın arka yüzü olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada daha düzgün. Burası daha farklı arkadaşlar. Arka yüzünden birleştireceğiz. Yani bu şekilde tutuyorum. İki tane birleştireceğim yeri tuttuktan sonra karşıda olan ilmeğimi buradaki trabzanımın tepe noktasından görüyorsunuz, ilk trabzanımın tepe noktasından tığımla geçişimi yaptım. İlmeğimi bu şekilde kaydırdım. Bir zincir çekiyorum açılma olmasın diye. Bu şekilde karşılıklı buradaki başlangıç trabzanımızın tepesinden geçiş yapıyorum. Karşıdaki trabzanımın tepesinden geçiş yaparak ipimi çekiyorum, sık iğne ile birleştiriyorum. Tekrar aynı şekilde buradan geçiş yapıyorum. Karşıdaki trabzanımın denk gelen noktasından, tepe noktasından geçişimi yapıyorum. Sık iğne ile birleştiriyorum. Devam ediyorum. Aynı işlemi buradaki sıranın sonuna kadar yapıyorum. Birleştirme işlemimi gördüğünüz gibi bu şekilde tamamladım. Çirkin bir görüntü olmasın diye ön yüzünden devam edeceğiz arkadaşlar. İlmeğimi hafif uzattım. Modelimin gördüğünüz gibi lastiğimin ön yüzünü çeviriyorum. Modelimizin ön yüzüne döndükten sonra ipimiz burada kalmıştı arkadaşlar. Bir zincirimi çekiyorum. Buradaki şöyle gösterelim. Burada tümsek gibi duran, daha önde duran bölüm var arkadaşlar, zincirden oluşan. Bir buraya işlem yapacağız. Bir de çukur gibi duran ara noktasına işlem yapacağız trabzanlarımıza. Burada arkadaşlar tümsek gibi duran yerin görüyorsunuz. Bu noktasına geliyorum. Tepe noktasına geçişimi yaptım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Tığımın başına doladım. Aynı noktaya iki çekmeli trabzanımı oluşturuyorum. Zincirimi çekmeden şimdi burada çukur gibi duran, yani buradaki tümsek gibi duran zincirimizin ara kısımlarında, yan kısımlarında duran yere geliyorum. Tepe noktasına geçişimi yapıyorum.
İki çekmeli trabzanımı oluşturuyorum. Bir zincirimi çekiyorum arkadaşlar. Siz isterseniz iki zincirde çekebilirsiniz. İpim kalın olduğu için, elim gevşek olduğu için ben bir zincir çektim. Tığımın başına tekrar doluyorum. Aynı noktaya iki çekmeli bir trabzan daha oluşturuyorum. Şimdi tığımın başına doladım. Buradaki tümsek gibi duran zincirimin baş noktasına geliyorum. Buraya da aynı şekilde iki çekmeli trabzanımı iki kez oluşturuyorum. Araya bir zincir çekip, siz bu kadar yakın olmasını istemezseniz bu işlemin, o zaman arkadaşlar atlayabilirsiniz. Yani buraya değil de her zaman şu tümsek gibi olan yerlerin tepe noktalarına buradaki işlemi, trabzanları oluşturabilirsiniz. Ben daha dökümlü bir bere olsun diye arkadaşlar bu şekilde çalıştım. Şimdi arkadaşlar tekrar devam ediyoruz. Tığımızın başına doluyoruz. Burada tümsek gibi duran yerin yanında kalan, şöyle gösterelim. Yan tarafında kalan trabzan sıramın buradaki üst kısmına geçişimi yaptım. İki çekmeli trabzanımı oluşturdum. Bir zincirimi çektim. Elim gevşek olduğu için siz iki de çekebilirsiniz. Aynı noktaya iki çekmeli yine trabzanımı oluşturdum. Tığımın başına doladım. Bir de burada tümsek gibi duran zincir kısmı var arkadaşlar. Bunun tepe noktasına geliyorum. Buraya da aynı şekilde iki çekmeli trabzanımı oluşturdum. Bir zincirimi çektim. Yine aynı yere bir trabzan daha oluşturuyorum. Şöyle gösterelim sizlere. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Sıra sonuna kadar geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada ilk yaptığımız trabzanımızın, yani zincirden oluşan trabzanımızın tepe noktasına geliyorum. Bu şekilde ipimi kaydırma tekniğiyle ilmeğimden çıkartıyorum. Şimdi buradaki ikili olan trabzanımın orta noktasına geleceğim. Sık iğne ile üç adet zincirimi çekeceğim. Zincirimi çektikten sonra tığımın başına doluyorum. Aynı trabzan ortasına iki çekmeli trabzanımı oluşturuyorum. Tığımın başına tekrar doluyorum. Buradaki hemen önümdeki ikili olan trabzanımın içine geliyorum. Bu şekilde ikili çekmeli trabzanımı oluşturdum. Araya bir zincir çektim. Yine aynı boşluğa iki çekmeli trabzanımı oluşturuyorum. Devam ediyorum. Hemen önümdeki ikili trabzanımın ortasına geliyorum.
İki çekmeli, iki tane trabzan oluşturuyorum. Araya bir zincir çektim. Siz iki zincir de çekebilirsiniz. Bu şekilde devam ediyorum. Tığımın başına doladım. Yine aynı şekilde karşımdaki, yani hemen yanımızdaki arkadaşlar iki tane trabzanımız var aynı noktada. Bunun orta noktasına geliyorum. İki çekmeli trabzanımı oluşturuyorum. Bir zincirimi çektim araya, yine aynı yere bu şekilde iki çekmeli trabzan yapıyorum. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar sıra sonuna kadar. Sıra sonuna kadar geldim. İlk yaptığım gördüğünüz gibi ikili trabzanım var arkadaşlar. Bunun orta noktasına geliyorum. İpimi sık iğne ile sabitliyorum. Bu sırada bu şekilde devam ediyorum. Diğer sıralarda da sıra sonunda bu şekilde geçişimi yapıyorum. Orta kısmına geçişimi yaptım. Şimdi üç zincirimi çekiyorum. Yine aynı şekilde bu orta kısmına iki çekmeli trabzanımı oluşturdum. Devam ediyorum arkadaşlar. Tığımın başına doladım. Buraya geliyorum. Yani hemen karşımdaki ikili olan trabzanımın orta kısmına iki çekmeli trabzanımı oluşturdum. Bir zincirimi çektim. Yine aynı şekilde iki çekmeli trabzanımı oluşturdum. Ben beremi adım adım eksilttim arkadaşlar. on sıradan sonra çok bombelesin istemedim. İğne ile dikmedim. Bu şekilde yaptım. Sizlere nasıl olduğunu göstereceğim. Sizler on sıra bu şekilde devam edin arkadaşlar, gösterdiğim gibi. Sonrasında size eksiltme işlemini göstereyim. onuncu sıramın sonuna geldim. Sizler de on sıra aynı işlemle devam ettiyseniz arkadaşlar, şimdi eksiltme işlemini göreceğiz. Ben küçük bir parça üzerinde berenin yapılışını gösterdim. Sizler kafa ölçünüze göre istediğiniz ölçüde çalışabilirsiniz. Videomu çok uzun tutmak istemedim. O yüzden bu şekilde çalıştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi onuncu sıranın sonundayım. Burada eksiltme işlemini nasıl yaptığımızı göreceğiz arkadaşlar. Şimdi burada ilk yaptığımız ikili olan trabzanın ortasına geliyorum. Sık iğne ile ipimi sabitliyorum. Hemen önümüzdeki diğer ikili olan yere geçişimi yapıyorum arkadaşlar sık iğne ile. Buraya üç zincirimi çekiyorum. Yine aynı şekilde boşluğun içine iki çekmeli trabzan oluşturuyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Tığımın başına doluyorum. Önümdeki ikili olan yerin ortasına geliyorum. Trabzanımı oluşturuyorum. Zincirimi çekiyorum. Yine aynı yere, aynı boşluğun içine iki çekmeli trabzanımı oluşturuyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Sıra sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Başta eksiltme işlemimizi yaptık.
Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Yine aynı şekilde ilk yaptığım yere sık iğne ile ipimi sabitliyorum. Sabitledikten sonra buraya işlem yapmıyorum. Hemen önümdeki ikili olan yere atlıyorum. Yine sık iğne oluşturuyorum. Bu şekilde eksiltmemi yaptım arkadaşlar. Üç zincirimi çekiyorum. Buradaki noktaya iki çekmeli trabzanımı oluşturuyorum. Devam ediyorum. Önümdeki ikili olan yerin içine iki tane trabzanımı oluşturuyorum. Araya bir zincirimi çektim. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Eksiltme işlemimizi de sonda bu şekilde yapıyoruz. Yani bağlantı kurduğumuz ikili olan yere işlem yapmıyoruz. Sık iğne ile geçiş yapıyoruz. Diğer yere işlem yapıyoruz. Ee, gördüğünüz gibi iki tane eksiltme işlemi yaptık. iki sıra. Sizler beş sıra ya da altı sıra eksiltme işlemi yapın. Ben toplamda altı sıra eksiltme işlemi yaptım. Ee, ben de yapayım, sonra sizlere diğer e, adım adım nasıl eksilttiğimi göstereyim. altıncı eksiltme sıramızı da tamamladık arkadaşlar. Şimdi e, adım adım nasıl bu kısma geleceğiz arkadaşlar. Kapatacağız orayı. Onu göreceğiz. Yine eksiltmeye devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi son yere de bu işlemi yaptım. Başlangıç kısmına geldim. Buraya geçişimi yapıyorum. Yine aynı şekilde buraya işlem yapmıyorum. Hemen önümdeki ikili olan yere geliyorum arkadaşlar. Buraya üç zincirimi çektim. Bunu bir trabzan olarak kabul ediyorum. Diğer ikili olan yere geliyorum. İki çekmeli trabzan oluşturuyorum. Tığımın başına doladım. Diğer ikili yere geliyorum. İki çekmeli trabzanımı oluşturuyorum. Yine aynı şekilde ikili olan trabzanlarımın orta kısmına geliyorum. İki çekmeli trabzan oluşturuyorum. Bu şekilde bu sırayı tamamlıyorum. Sıra sonuna kadar geldim. Her ikili olan yere tekli trabzanımı oluşturdum arkadaşlar. Sıra sonunda buradaki yere geliyorum. Bağlantımı sık iğne ile oluşturuyorum. Şimdi burada arkadaşlar bu noktaya trabzan yapmıyorum. Hemen önümdeki boşluğun içine geçişimi yapıyorum. İpimi sabitliyorum. üç zincirimi çekiyorum. İlk trabzanımı buraya oluşturuyorum. İkinci trabzanımı da diğer kutucuğumun içine. Bu şekilde devam ediyorum eksiltmeye. Araya zincir çekmiyorum. Her kutucuğun içine tekli trabzan oluşturuyorum. Devam ediyorum. Bu şekilde beremizin üst kısmı kapanıncaya kadar arkadaşlar eksilterek devam ediyoruz. Bu sıralarda hep tekli trabzanlar yapıyoruz. Alt sıralarda göstermiştim sizlere, ikili trabzanlar yapıyorduk. Baş kısmında, yani sıramızın başında eksiltiyorduk. Aynı şekilde devam ediyoruz. Sadece burada tekli trabzanlar yapıyoruz kutucuklarımızın içine. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyorum.
Devam edelim. Şöyle bakalım arkadaşlar. Bu şekilde eksilttiğimiz zaman daha düzgün bir görüntü oluyor. Sizlere büyük beremde nasıl olduğunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tekrardan sıra sonuna geldim. Ee, son eksilttiğim yere geldim arkadaşlar. Buradaki kutucuğun içine geçişimi yapıyorum sık iğne ile. Hemen önümdeki kutucuğun içine batıyorum. Buraya trabzan oluşturuyorum üç zincirli. Bu benim ilk trabzanım olmuş oluyor. Kutucukların içine tekrardan tekli trabzanlar yaparak devam ediyorum. Buradaki boşluğu kapatıncaya kadar bu şekilde eksiltme işlemini tamamlıyorum arkadaşlar. Elimdeki bere küçük olduğu için arkadaşlar belki sizlere biraz şu kısmı değişik durabilir. Büyük berede daha düzgün durduğunu göreceksiniz. Birazdan göstereceğim sizlere. Yine aynı şekilde sıranın sonuna geliyorum arkadaşlar. Her kutucuğun içine tekli trabzan oluşturuyorum. Araya zincir çekmiyorum. Gördüğünüz gibi sıra sonuna geldim. Son trabzanımı da oluşturdum. Buradaki noktayı atlıyorum. Kutucuğumun içine ipimi sabitliyorum. Burada arkadaşlar direkt sık iğnelerle bağlantı kurarak kapatabiliriz. İsteyen arkadaşım da tekrar trabzanla bağlantı kurabilir. Burası küçücük bir nokta kaldığı için arkadaşlar sık iğne ile bağlantı kuralım. Buradaki noktaya geçişimi yapmıştım. Önümdeki yere sık iğne ile geçişimi yapıyorum. Hemen diğer önümdeki noktaya geçiş yaptım sık iğne ile. Bu şekilde bu noktayı da kapatmaya çalışıyorum boşluğumu. Adım adım eksilttik arkadaşlar. Çok kolay yapılışı, çok çabuk bitiyor. Bu şekilde üst kısmını sık iğneler giderek son kısma geldik. Gördüğünüz gibi üstten de arkadaşlar geçişimi yapıyorum. Karşıdan tığımı geçiriyorum. Noktadan ipimi çekiyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Üst noktayı kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şöyle beremizi gösterelim. Eksiltme işlemimizi bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Dar bir alan olduğu için belki farklı olarak gözükebilir sizlere. Büyük beremde nasıl yaptığımı göstereyim, nasıl durduğunu.
Büyük beremizde de gördüğünüz gibi eksiltme yerlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Tepe noktasını bu şekilde giderek tamamladım arkadaşlar. Siz istediğiniz işlemle devam edebilirsiniz. Böyle daha güzel oldu. Adım adım eksilterek orta kısmı çok bombeleştirmeden beremizi bitirdik arkadaşlar. Beremizin üstündeki pomponumuzu da nasıl yaptığımızı sizlere söylemek istiyorum. Hepiniz pompon yapmasını biliyorsunuz. Ben elimdeki telefon kılıfına sararak oluşturdum arkadaşlar. Onu da şöyle gösterelim sizlere. İpimizi alalım. Pompon için yirmi veya yirmi iki santimlik böyle bir elinizde obje varsa bu şekilde toplamda yüz elli ya da yüz kere sararak pomponumu oluşturdum. Bu şekilde sardıktan sonra arkadaşlar buradan çıkardım. Sonra kestiğim ip ucuyla şöyle gösterelim sizlere. Makas yardımıyla ipimi keseyim. Ya da elimde şöyle kesilmiş bir iplik vardı, onunla göstereyim. Bu şekilde yaptıktan sonra yüz elli defa sardıktan sonra kestiğimiz iple bu şekilde bağladım. Ortalı olarak bağlıyorum. Püskül yaparmış gibi uçlarını makas yardımıyla kestim arkadaşlar, düzelttim. Biraz burada çok az doladığım için bu şekilde durdu. İpliğim de kalın olduğu için sizin daha güzel yapacağınızı eminim. Tuhafiyelerde pompon yapmak için çok güzel aletler var arkadaşlar. Onlarla da pompon yapabilirsiniz. İsterseniz de tuhafiyelerde böyle hazır pomponlar satılıyor. Onları da berenize bu şekilde dikebilirsiniz. Yaptığımız pomponun iplik ucunu beremizin iç kısmından geçerek tepe noktasına geliyorum. Buradaki tepe noktasından tığ yardımıyla çıkıyorum. İplik ucunu iç kısma doğru çekiyorum. Ben pomponumun iplik ucunu biraz kısa tutmuşum arkadaşlar. Siz daha uzun tutun. Buradan bağlıyorum. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sürçülisan ettiysem affola. Bir dahaki videoda, bir dahaki modelde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.